Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere jöleli irmik tatlısı tarifimle geldim. Malzemelerimizi hazırladım. Öncelikle tenceremize 1 litre sütümüzü boşaltıyoruz. Arkasından 6 yemek kaşığı şekerimizi de boşaltıyoruz. Onun arkasından 4 yemek kaşığı irmiğimizi de sütümüzün içine boşaltıyoruz. Sonrasında 2 yemek kaşığı nişastamızı da boşalttıktan sonra son olarak 1 paket vanilyamızı da boşaltıyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Sütümüzü orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebi haline gelene kadar karıştırıyoruz. Sütümüz kaynamaya başlayınca göz göz olmaya başlıyor. Zaten kıvamı da o arada kalınlaşmış oluyor. Muhallebimiz hazır olduktan sonra ıslatmış olduğumuz borcamımızın içine bütün muhallebimizi boşaltıyoruz ve her tarafını eşit olması için bir spatula ile kenarlarını hafiften düzleştiriyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi de jölemizi yapmak için bütün malzemelerimizi hazırladım. Derin bir tencerenin içine 4 su bardağı suyumuzu boşalttım. Üzerine 6 yemek kaşığı şeker, 4 yemek kaşığı portakal aromalı içecek tozu, 3 yemek kaşığı nişastayı koyuyoruz ve karıştırıcımızla karıştırmaya başlıyoruz. Bütün malzemelerimizi orta ateşte jöle kıvamını alana kadar çırpıcımızla karıştırarak pişiriyoruz. Jölemizi sürekli karıştırıyoruz ki topaklanmamız olmasın. Jölemiz göz göz atmaya başlayınca jölemiz kıvamını almış oluyor. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve jölemizi kenara alıyoruz. Karıştıra karıştıra hafif ılıtıyoruz. Jölemiz hafif ılıdıktan sonra bir kepçe yardımıyla jölemize irmik tatlımızın her tarafına eşit gelecek şekilde yaydırıyoruz. Jölemizi her tarafına eşit yaydırdıktan sonra kalın bir tabaka oluşacak. Sonrasında tatlımızı buzdolabına 4 saat dinlenmeye, yani soğumaya bırakıyoruz. Jöleli irmik tatlımız buzdolabında soğuduktan sonra çıkartıyoruz ve 3 eşit parçaya bölüyoruz. Sonrasında yan taraftan da keserek kare dilimler oluşturuyoruz. Jöleli irmik tatlımızı dilimlerine ayırdıktan sonra isteğe bağlı olarak üzerine mandalina dilimleri koyarak süsleyebilirsiniz. Siz bu yapmış olduğumuz irmik tatlısının üzerine istediğiniz renkte içecek tozuyla renkli bir jöle yapabilirsiniz. Hem tatlı hem mayhoş olan tatlımızı deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.